İstatistiğine bakın, bu adam kaç tane böyle sayı aldı benden. Hep son dakika tanrılar.
Adem ne şanslısın ya, hep bizeymiş. Bak.
Biraz iyi ol be Yusuf be. Biraz iyi ol be oğlum.
Bana deme bari lan.
Adını unutturacağım ya.
Seni çökerten adam benim.
Adını unutturacağım ya.
Seni çökerten adam benim.
Biraz iyi olayım.
Bana deme bari. Rüyalarına giren adamım ben senin.
Yusuf şeytan değil biliyor musun? Yerden yerin sallanması.
Ama suçlusu bu.
Git başından mısın sen, millete hedef gösterip durma bana.
Söyleyeyim bu.
Şş, alo. Devam et ya.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman eşit olmadık Adem Kılıç.
<laughs> Allah Allah. Hayırdır sen farklı bir parkurda mı koşuyorsun?
Bunu sen iyi biliyorsun, ben de iyi biliyorum.
Hayırdır?
Hiçbir zaman eşit yarışmadık seninle.
Neden?
Sen çünkü kaç sene buraya geldin? Şampiyonluğun var senin değil mi?
Babacığım ben iki bin yirmi ikide geldim. Üç yıl geçti.
Şampiyonluğun var.
Abi şampiyonluk benim başarım.
Hiçbir zaman eşit olamayız. Sen şampiyon Adem Kılıççısın.
Benim başarım o ayrı bir şey. Ama bu yıl sen de şampiyon olabilirsin.
Ben söylüyorum bunu.
Niye öyle diyorsun ki?
<laughs>
Yani ben geldiğimde, ben geldiğimde benden daha iyi yarışmacılar vardı.
Hiçbir zaman eşit yarışmadık. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Onları yenip şampiyon oldum. Şampiyon olmak istiyorsan şampiyonu yenmen lazım.
Zaten şampiyon oldun diyorum. Bak ben seni övüyorum. Sen kendini övdüğün zaman çok kötü görünüyor abi. Övme.
Hayır.
Ben zaten seni övüyorum abi. Sen şampiyonsun.
Bak ben de diyorum ki sen de şampiyon.
Bak sürekli kendini övdüğün için kötü görünüyor. Bırak, ben zaten hakkı hakka veriyorum.
Ben kendimi övmüyorum.
Sen şampiyon bir Adem Kılıççısın.
Bak bir kere algılı, algılarını aç.
Ben seninle zaten eşit olamam.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler.
Sen zaten benden daha başarılısın.
Ama öyle bir konuşuyorsun ki sanki farklı bir parkurlarda yarışıyormuşuz gibi.
Hayır, olur mu?
E diyorsun ki eşit şartlarda yarışmıyoruz. Benim de iki bacağım var, senin de iki bacağın var.
Hayır. Senin senin beni yenmen kadar senin senin beni yenmen kadar
Benim de iki kolum var, senin de iki kolun var. Benim de iki gözüm var, senin de iki gözün var.
Benim de bir ağzım var, senin de bir ağzın var.
senin beni yenmen kadar doğal bir şey yok.
Evet.
C V'ne baktığım için.
O zaman kalkıp bu adam bu adam nasıl böyle oyunlarda şans eseri oyun alıyor demeyeceksin o zaman.
Ama sorun şu, benim seni yenmem. Buna mı seviniyorsun? Sen bana dedin ya.
Beni ya öveceksin?
Hayır hayır, geçen gün dedi ya sen bu sayıya mı seviniyorsun? Sen bu sayıya mı seviniyorsun?
Babacığım ben burada başarılı oldum attım yani.
Sen başarılısın zaten abi.
Ben kötü mü attım?
Bunu... Hayır.
E?
Maşallah iyi attın. Ama yani değmez o şeylerini, anladın mı abi?
Sen neden takla atacağım deyip takla atmadın?
Bana hiç kendini övme abi. Ben seni övüyorum zaten.
Ben övmüyorum kendimi.
Bana bırak kendini yani. Ben överim seni.
Babacığım ben kendimi övmüyorum.
Ben överim seni.
Bana diyorsun ki eşit şartlarda yarışmadım. Ben de sana diyorum ki hepimiz eşit şartlardayız.
E ben de artık gidelim artık.
Şimdi Batuhan şampiyon olduğu zaman ertesi yıl ben Batuhan'la eşit şartlarda yarışmayacağım mı?
Sağ ol ya, Allah razı olsun gerçekten.
Ne alaka?